Tamam. Bundan mı?
Hı hı.
Bunun içine mi?
Hı hı.
Yine mi?
Evet, bir tane daha.
Bundan sonra şeker koyacağız. Değil mi?
Hı hı.
İçinde
Tamam, yeter. Şimdi şeker koy.
son kez koyalım.
Hayır, yeter iki tane.
Tamam. Şeker bundan mı alayım?
Hı hı.
Bundan.
Tamam.
Tamam mı?
Bir tane daha at.
Tamam. Tamam mı?
Şimdi su koy.
Ver.
Buradaki suyu dök içine.
Dökeyim mi?
Hı hı.
Yavaş yavaş. Tamam.
Ben bir tane daha doldurayım.
Tamam, onu da ben dökeyim. Çok az. Yok.
Hı hı.
Ne? Yavaş yavaş. Ben çayı daha iyi biliyorum. Çok Allah. Olsun değil mi? Fıyırdı biraz döküldü.
Bir şey olmaz. Şimdi al bu kaşıkla karıştır.
Temizleriz orayı.
Şimdi karıştır.
Böyle mi?
Hı hı.
Ben daha iyi bilirim bu işi.
Aa.
Çünkü annemden öğrendim.
Aa. Tamam. Şimdi kaşığı çıkar.
Şimdi ne yapayım? Ne yapayım?
Şimdi koy. Makinenin içine, düğmesine bas.
Böyle mi?
Hı hı.
Bu düğmesi.
Hı hı. Azıcık daha bastır makinenin içine şeyi. Hı. Şimdi bas düğmesine. Evet, kahvemiz pişiyor.
Hemen mi pişti?
Evet, şimdi pişecek, bekliyoruz.
Evet.
Bakalım nasıl oldu acaba?
Bundan da koyduk, bundan da, bundan da, bundan da, bundan da. Oluyor.